Gel.
Vay benim Bilal abi.
Vay, hoş geldin.
Aa, Bilal abim.
Nasılsın?
Ah, ah. Abi önce oh.
Vay vay vay. Vatansever.
Oh. Abi ben buna var ya şunu söylemeden vallahi duramam.
Ölürüm Türkiye.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kır atımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey. Sevdalıyım yangın yeri bu sinem, 90 yıldır çile çekmiş hep ninem. Pınarlardan su doldurur Eminem. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey.
Hey.
Düğünüm derneğim halayım varım, toprağım ekmeğim namusum arım. Kilimlerde çizgi çizgi efkarım, heybelerin akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey.
Bravo.
Selam.
Bravo. <laughs> Bravo.
Aa, video.